Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu videomda sizlerle birlikte şu U S B aygıtı tanınamadı hatası var ya, çok müzdarip olduğum bir durum ve yine kameram hata verdi. Farklı cihazlar da hata verebilir sizde, mikrofon, o tarz şeyler. Şimdi bunun çözümünü ben nasıl çözdüm? Çünkü internette pek çok şey var. Sürücü güncelle, şunu yap, bunu yap, bir türlü çözemiyorsun. Dönüp dönüp duruyorsun aynı şeyleri. Şimdi ben nasıl çözdüm? Çok kolay ve basit bir şekilde çözdüm. Şu an zaten kameram çalışıyor. Onun çözümünü bir göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl çözdüğüme gelecek olursak. Ee, olay şundan ibaret. Kamera mesela aşırı elektrik güç çekmeye çalışıyor bilgisayardan. Ve U S B buna izin vermiyor. İzin vermediği için de kamera çalışmıyor. Çalışamadığı için de, e, şu an bakalım. Ha, şu hatayı veriyor. Gördüğünüz U S B aygıtı tanınmadı. Zıkkım hatası. Sürekli alıyorum. Artık çözdüğüm için de mutluyum. <laughs> Sinirimi dokunuyor. Neyse, bunu nasıl çözeceğiz? Şimdi öncelikle Windows tuşuna sağ tıklıyoruz. Aygıt yöneticisi. Bakın şu sol tarafta gözüküyor. Aygıt yöneticisine giriyoruz. Ardından tabii aygıt yöneticisini direkt şuraya açıp aygıt yöneticisi yazarak da gidebilirsiniz. Şimdi aygıt yöneticisini açtık. Burada ne yapacağız? Bakın şurada evrensel seri veri yolu denetleyicileri var. Burayı açıyorsunuz. Bakın ben U S B üç sıfıra bağlıyorum kameramı. Oraya bağlamak istiyorum. U S B iki sıfıra bağlayınca mesela bu hatayı almıyorum. O da ilginç. U S B iki sıfırda yok. U S B üç sıfıra bağlıyorum. Bu hatayı alıyorum. Peki bunu nasıl çözüyoruz? Hemen şöyle yapıyoruz. U S B kök hub, bak U S B üç sıfır yazıyor, gördünüz mü? Sizde tabii iki sıfır falan da olabilir. Buna böyle sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Güç yönetimi diyorum. Bakın sizde burası tikli olacak. Yani şöyle tikli halde duracak sizde. Bu tiki bakın ne diyor? Güç kazancı sağlamak için bilgisayar bu aygıtı kapatsın. Yani U S B'yi iptal etsin güç tasarrufu için diyor. Bunu niye ihtiyacım olsun ki? Bunu böyle kapatıyorsunuz. Bak tiki kaldırdım. Tamam diyorsunuz.
Diğerlerini de böyle kontrol ediyorsunuz. Bakın bunda da var. Bundaki de tiki kaldırıyorsunuz. Şunlarda da olması lazım. Siz de buradaki bütün U S B'leri kontrol edin. Muhakkak biri sizin takmaya çalıştığınız U S B'yi temsil ediyordur. Buradakilerin hepsini kontrol edip tikleri kaldırıyorsunuz. Ardından şöyle aşağı inelim. Bilgisayarı şöyle yeniden başlat diyorsunuz. Yeniden başlattıktan sonra kamerayı tekrar takıyorsunuz. Ve sorun çözülüyor. Ha, şunu da diyeyim. Bir dakika. Ben de şu an hani şey sorunu çözdüğüm için, e, şöyle hata yok. Yani U S B aygıtı tanınmayan diye gözükmüyor burada. Eğer yeniden başlattıktan sonra bu böyle gözükmemeye devam ediyorsa, hala hata alıyorsanız üste sağ tıklayıp cihazı kaldır diyeceksiniz. Tabii şeye, tanımlanamayan cihaz yazana. Ben de şu an gözükmediği için yapamıyorum. Ona kaldır diyeceksiniz. Buradaki tikleri, bunların tikini kaldıracaksınız. Şurada gösterdiğim bu tiki kaldırıyorsunuz. Buradaki hatalı olanı da sağ tıklayıp cihazı kaldır falan diyorsunuz. Sonra bilgisayarı yeniden başlat diyorsunuz ve sorunuz çözülmüş oluyor. Yeniden başlatıp kamerayı falan ya da bir mikrofonu ne haltsa taktıktan sonra sorununuz çözülmesi gerekiyor. En azından, e, uzun zamandır çözemediğim sorunu ben bu şekilde çözdüm. Bilgisayarda yok şöyle yap, sürücüyü güncelle, bin türlü şey anlatıyorlar. Mesela gel diyor buradan. Tanımlanamamış yani. Gel diyor, sürücüleri güncelleştir diyor. İyi de arkadaşım, ben burada neyin sürücüsünü güncelleştire basarsam hep bana güncel diyor. Yani onunla bir alakası yok. Genel olarak hatamız hani yeterli gücü kameraya gönderememesinden kaynaklanıyor. Ve buradaki tikleri kaldırdığımızda da bu sorunu çözmüş oluyoruz. Bu artık hatayı almayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de sorununuzu çözebilmişsinizdir. Elimden bu kadar geliyor. Yardım etmeye çalıştım size. Umarım hatalarımız bir daha karşılaşmayız bu hatalarla. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.